Death Note'un Devam Serisi. Hikayemiz Kira'nın mağlubiyetinden 10 yıl sonrasını anlatıyor. Ryuk elma yemek istiyor ve canı sıkılıyor. Bu yüzden Yagami gibi birini bulmak için Death Note ile beraber dünyaya gidiyor. Tanaka adında derslerinde başarısız olan fakat zeka testlerinde yüksek başarı gösteren bir öğrenci seçiyor. Tanaka Kira'nın neler yaptığını Ryuk'a soruyor. Ryuk da genel hatlarıyla Tanaka'ya anlatıyor. Tanaka uzun uzadıya düşünüyor ve diyor ki 2 yıl sonra tekrar gel. Defterin sahipliğinden vazgeçiyor ve Ryuk da 2 yıl sonra tekrar geliyor. Tanaka'nın amacı şu: defteri satmak. Yani defteri açık arttırmaya koyuyor. Ryuk'a yer altından gitmesini söyleyerek bir televizyon programında kağıdı tutmasını istiyor. Yer altından gitmesini istemesinin nedeni geçmişte Ryuk ile iletişime geçmiş olan polislerin onu fark edebilme durumunun olmasından kaynaklı. Ayrıca Near'ın adı artık L. Ülkeler kendi aralarında teklif yaparken polisler de onu bulmaya çalışıyor. Ancak hiçbir kanıt bulunamıyor. Açık arttırmanın sonunda Trump Yüce Amerikan adaleti için Death Note'u 10 trilyon dolara satın alıyor. Peki Tanaka o parayı nasıl yakalanmadan alıyor? Şöyle ki Yotsuba Bankası'nı 60 yaş ve altındaki birikim hesaplarına sahip olan ve Tokyo'da ikamet eden kişilerin hesaplarına 24 Mayıs'ta başlayıp 27 Mayıs 2019'a kadar ortak bir şekilde bölüştürülmesini istiyor. Yani Tanaka açgözlülük yapmıyor. Dikkatli davranıyor, defterin sahipliğinden vazgeçtiği için hiçbir anıya da sahip olmayacak, hiç kimse ondan şüphelenmeyecek ve böylece istediğini almış bir şekilde hayatına devam edecek, değil mi? Hayır, Tanrı bu olayları duyunca Ryuk'a çok kızıyor ve Death Note'a bir kural daha ekliyor. Death Note'u satın alan veya satan kişi ölecektir. Ryuk defteri Trump'a götürüyor ve yeni kuraldan bahsediyor ve Trump da defteri istemiyor. İnsanlara defteri sanki almış ama kullanmıyormuş gibi gösterecektir. Son olarak da Ryuk Yagami'nin isminin altına Tanaka'nın adını da yazıyor. Sonuç yani birikim yapmak önemli galiba.